Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videoda H P on beş D A bin seksen üç N T bilgisayarımızın termal bakımını yapacağız. Alt kapağını söktük. Sadece alt kapaktaki şu görmüş olduğunuz bütün vidaları alıyorsunuz. Alt kapağı dikkatlice ayırdığınızda direkt bu şekilde ulaşıyorsunuz. Şimdi bataryayı sökelim. Bataryayı şu şekilde üç adet vidası tutuyor. bir, iki, üç. Vidalarını söktük. Şimdi fan ve işlemci, ekran kartı ve işlemciyi alalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi termal bakım uzun süredir yapılmadığı için ne halde macunları. Şimdi kaliteli bir termal macun ile temizliğimizi yapıp bilgisayarımızı kapatacağız. Termal macun ve termal bakımlarınızı, fan temizliğinizi mutlaka bir yılda, iki yılda bir yaptırın. Bilgisayarı kullandığınız ortama göre değişiklik gösterebilir. Kendinize iyi bakın.